Merhabalar, Şedaraban kitabımız. Sene bin dokuz yüz yetmiş sekiz. İsmimin önemi yok ama bana Linz de diyebilirsiniz. Amerikalı bir öğretmenim ve kırk bir yıldır nefes alıyorum. Çarpışmadan önceki fotoğraflarımda sözde mutluluğumu yansıtan yüzüm hep ideal bir eş ve anneye ait. İki yıldır Ankara'daydım ve gündelik yaşamımı kolaylaştıracak kadar Türkçe konuşabildiğimi sanıyordum. Tıpkı ondan önce yaşadığımı sandığım gibi. Beraber ölmeye karar verdiğimiz ancak dün kendi başına yolculuğu tercih eden yirmi iki yaşındaki adamın hikayesini anlatacağım size. Ve söz bitene kadar onun sevdiği tabirle yudum yudum rakı yudumlarken Cemil Bey'in tamburunu defalarca dinleyeceğim. Çocukluğumu çocuk gibi geçirme arzum beni annemin yedeği olarak gören babama göre suçtu. Kimselerde olmayan bir babam vardı. Parmakları baba gibi dokunmayan, dudakları şefkat yerine arzuyla değen. Kocamla da hastanede tanışmıştım. Yanımdaydı. Çünkü yaralıydım. Kumsalda saldırıya uğrayıp öldürülmüş, kalbime sapladıkları iğneyle yaşatılmıştım. Kendime geldikten sonra odaya giren, olay hakkında sorular sormaya başlayan, sonrasında saldırganları bulup öldüren, hastalığından dolayı sürekli kötü kokan, güya polis olan, geçmişi ve şu anı karanlık olan adam, yani kocam Chris. Sevgilim Anton, bu ülkede atalarına dair acı hikayeleri olmayan nadir Ermenilerden biri. Görünürde ebeveynlerini trafik kazasında henüz bebekken kaybetmiş olması dışında sorunu yok. Haydarpaşa garındayım. Gece Ankara'da ölüme binip burada indim. Beylerbeyi'nde boğazı görebildiğim bir balkondayım. Önümde bir masa, iki sandalye, masanın üstünde kaset çalar, rakı, beyaz leblebi, çok çok uyku hapı var. Ve bir de kalınca bir defter. Üzerinde büyük harflerle balkonlar yazıyor. Dört yıl önce üzerine tek başına yazdığı ilk defteri verdiğinde başıma gelecekleri hissetmeme rağmen direnemedim. Gözlerime dalıp bir gün sadece ikimizin olan ve mümkünse deniz gören bir balkonda Tamburi Cemil Bey'in Şedaraban saz semaisini dinlerken rakı içerek ölmek istiyorum dediğinde bugünümüzden emindim. Yalnız ölme kararının sebebini anlayabilmem için okuyup bitirmem gerekliymiş. Okumaya hazır değilim. Aşk dolu dört yılın her anıyla nasıl baş ederim? Tanrı farklı bir seçimle kurtulabilmemiz için sonsuza dek şans lütfetseydi senden geçebilir miydim? Hayır. Bir adım ileri veya geri atıp sensizliği tercih etmez, Araf'ta beklerdim. Sınava geç kalmanın paniğiyle üç kat merdiveni hızlı çıkışın ve sınıfa ulaşabilmek için dönmek zorunda olduğun köşelerin ikincisinde seninle çarpışmadan önce bir adım eksik veya fazla atmaz, başımı yarım derece sağa veya sola çevirip kör noktamdan çıkmanı sağlamazdım. Çünkü öyle bir seçim yapar ve sensizliğin yaşanacağı potansiyel olasılıklardan birine düşersem özrünü kabul etmeyip ayaküstü sohbete girişmeyeceğim. Kürsüde ders anlatırken büyük çınar ağacının dalına tırmanıp bana kara kara bakmayacak, servise biniş saatlerimi öğrenip aylarca peşimde dolanmayacaksın. Sana karışmak, sende yok olmak isteyen kalbimi dinlemeyeceğim, yaşanmamış olacaksın.
Şiirler yazmayacak, iktisat eğitimini yarıda bırakarak felsefe bölümüne geçip o muzip gülümsemeyle karşıma çıkamayacaksın. Öğrettiğimi sanırken gerçek öğretmenin sen olduğunu görmem ve hayran kalmam da mümkün olmayacak. Yatakta uzanmışken soluğumu içine çekip yeniden solumam için geri vermeyeceksin. Aynı nefeste böyle bir ömür geçirmek istediğini söyleyerek. Evet, günler sıradanlaşacak. Aramızdaki on dokuz yıllık yaş farkından dolayı sadece bir öğretmen gibi davranacağım sana. Kızımdan iki, oğlumdan dört yaş büyük olduğunu söyleyeceğim yüreğime. Başlıyorum okumaya. Bir yudum alıyorum rakıdan. İki adet beyaz leblebi ağzıma atıyorum. Azı dişlerim sorunlu. O yüzden ısırmadan leblebilerin iyice yumuşamalarını bekliyorum. Anton da beni böyle yavaş yavaş yumuşatıyor olmasın sakın. Öykülerle bir şeye mi hazırlıyor acaba? Tüm sırları ifşa ediyor. Öldüğü gün aldığı nefes süresince kendisiyle ve ailesiyle alakalı erişebildiği ne kadar sır varsa dümdüz, yorum yapmadan anlatıyor. Bunu neden yapıyor? Kaderim merakımla boğuşuyor. Yazılanlar bitmeden ne kendimden ne de yaşamdan vazgeçebilirim. Onu anlamadan gitmemem gerek. Yoksa giderken sebep-sonuç ilişkisi üzerine kurguladığım varoluşa dair inançlarım peşimi bırakmaz. Şimdi hikayenin buraya kadarı öğretmen aşığımız Lindsay'in gözünden e, hikayenin bir taslağı diyelim. E, bir de esas olan Anton'un ağzından dinleyelim hikayeyi. Ben bu iki ayaklıların anlattığı yaratıcıya inanmıyorum. Atatürk fotoğrafının altında Türkiye Türklerindir yazıyor. Belki de ondan ötürü vatan kavramına da kayıtsızım. Her Türk asker doğar diyorlar. Ama ben etten adam olarak doğdum. İsmim Ogeday ya da Mete değil, Atilla da değil, Antony Romanov. Anne sevgisi nedir bir haberim. Bir babadan da mahrumum. Eğer babam dedemin sabah çekip çekmeceye koyduğu üç aylığını Seyit dayının kıraathanesinde kumar masasında kaybetmeseydi araları bozulmayacaktı. Dedem evladını hayatındaki ilk tokadı atıp küstürmeyecek, babam da memleketi terk edip annemle tanışmayacaktı. Annem ve babam trafik kazasında ölmüşler. Onlar parçalanırken ben kurtulmuşum. Ben kadersizdim, gariptim, zavallı ve ufaktım. Sonraları kullanmadılar bu isimleri ama hiç unutmadım. Çocukluğumda bahçedeki o vişne ağacı ufaldı ben uzadıkça. Mevsimler geçti. Dört beş kardan adam yaptım. Hepsi gittiler. Durduramadım. Onlar gittikçe et biriktirip daha da uzadım. Anton sadece yeni mahallenin değil, belki de tüm Ankara'nın en yakışıklı çocuğuydu. yüz doksan santimetre boyunda çok geniş omuzluydu. Ağırbaşlılığı, mahalle kültürüne hakimiyeti, büyüğü küçüğü bilmesi ve semtinin kızlarına asla yan gözle bakmaması onu çakalların radarından uzak tutuyordu. İsminin Anton, kökeninin Ermeni oluşu çocukluğunun bir dönemi dışında sorun teşkil etmemişti. Çünkü mahallede Seyit dayısının himayesindeydi. Seyit dayı kahvehane işletirdi. Kafası usturalıydı. Bir musiki aşığı Anton'un dedesi Tamburi Arakal Üstad'ın son talebesiydi.
Anton çok zekiydi. Başarılı bir öğrenci ve sporcu olmasının yanı sıra karakteriyle istihbarat teşkilatının dikkatini çekmiş ve son sınıfta geri çevrilmesi güç, cazip bir teklif almıştı. ODTÜ'nün herhangi bir bölümünü seçebilecek, kendisine burs sağlanacak ve bir öğrenci için servet denilebilecek bir aylık da bağlanacaktı. Yapması gereken tek şey gözlerini ve kulaklarını açık tutmak ve siyasi faaliyetlere katılıp olan biteni daireye raporlamaktı. Liseyi bitirdiğinde teklifi kabul etmiş, seçimini ODTÜ İktisat bölümünden yana kullanmıştı. Üniversitedeki ilk sınavına geç kaldığı için o sabah merdivenleri koşturarak çıkmış, nefes nefese sınıfın olduğu koridora saptığında bir kadınla çarpışmıştı. Lal olmuş, eli ayağı buz kesmiş, yüreğini ise alevler sarmıştı. Ve ilk defteri yazdı, öğretmen sevdiğine vermek için. Size ne yazacağımı bilmiyorum, nasıl başlayacağımı da. Omuzlarınızda dökülen saçlarınız, zümrüt yeşili gözleriniz, zarafetiniz ve merdivenlere doğru kaçarcasına yürürken topuk seslerinizi duyuyorum. İlk tak güçlü, ikincisi yumuşak, solak olduğunuzu anlıyorum. Attığınız çapkın bakışlarınız, peşinizden seyredip isminizi soran, tekrar tekrar özür dileyen, yeniden doğmuş bir çocuğun şaşkınlığı. Bana yönelik toplamda dört cümle kurmuştunuz. Çarpışma anında kağıtları toplamanıza yardım ederken sorun değil. Adınızı sorduğumda Lindsay, kendimi tanıtıp elimi uzattığımda memnun oldum, hangi bölümde okuduğunuzu sorduğumda ben öğretmenim demiştiniz. bir dakika kırk beş saniye. İşte başı, işte sonu. Kendimi nasıl tanıtacağımı bilemiyorum. Ben bir etten adamım. Yok olmam için kardan adamın aksine sıcak ve güneş değil, nefes ve yaşam lazım. Olmayı seçmedim. Olduğum için gözlerimi açtım. Oluşum bir tesadüf. Evet, öncelikle Şedaraban e, Türk musikisinde bir makam. E, kitapta da işte tambur ustası, Arakel Usta falan var. Yani oradan geliyor ismi. Bir kere sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. E, çok çok iyi bir roman. Yani e, dilinde, işte üslubunda, e, anlatımında hani bir e, kendine haslık, bir orijinallik var gerçekten. Yani orijinalliği derken e, bir kere e, öyle hani bir başlasın bitsin ya da işte ilerlerken ben de işte kurguyu merak edeyim, olayın içinde yer alayım falan. Yani öyle anlatılmıyor. Ee, biraz değişik bir üslubu var. Hatta işte Anton'un verdiği e, ilk defter var, sonra balkonlar var, sonra işte bir de son defter var. Bu üç defterden ilerliyor olay ve e, Lindsay'in kocasının gözünden yine ilerliyor. Yani o her bir karakterin bakış açısından anlatma hali var durumun ki bunu çok güzel yapmış. Yani çünkü o e, işte karakterlere has dil, anlatım, üslup, yani onun ayarı tutmaz her zaman. E, ama yazar gerçekten bunu çok iyi becermiş. Bu arada hikayenin başında her şey zaten belli dedik. İşte e, Anton ve Lindsay'in Ölümüyle sonuçlanıyor ama e, öyle bir son var ki kitapta, öyle e, ağzınızın açık kalacağı bir detay var ki e, oraya hiç değinmedim ben tadı kaçmasın diye. E, gerçi yine spoiler bol bol verdik her zamanki gibi ama hani o kısmı okuyun, onun tadına varın istedim. E, kitapta birbirinden farklı bir sürü öykü var diyeyim, bir sürü farklı karakter var ve hepsi de e, gerçekten çok muazzam öyküler. İşte Anton'un o ailesini anlattığı kısımlar, e, işte Reşit, e, Seyit, e, Çağatay, Arakel Usta, e, Anton'un halası, e, Nora'ydı galiba ismi. Çok muazzam, çok güzel bir karakter. Ben bayılmıştım o Nora'ya. Biraz böyle deli dolu, e, biraz e, özürlü ama e, çok enteresan, çok başka bir karakterdi. Hatta mahallenin delisi e, Pepi'nin hikayesi de e, çok farklıydı. Yani hepsi birbirinden farklı ve güzeldi gerçekten. Ve hepsi birbiriyle o kadar iç içe ki, yani hatta Lindsay'in e, kocası e, Chris'in hayatı yine. Yani tekrar söyleyeyim, o e, başta değindiğim e, Anton ve Lindsay'in aşkı e, işin ambalajı anca. Bir de değişik tarihi dönemler mevcut. E, o da ayrı bir zenginlik katıyor hikayeye. Yani şu sıralar e, yeni kitaplar hep bir kişisel gelişim üzerine. E, hep işte nasıl anlarım, nasıl farkında olurum diye. Ya da roman diye aldıklarımda da e, yolun sonu genelde oraya çıkıyor. Yani herkes de bir işte kendini kaybetme hali e, ya da bir arayış mevcut galiba. İşte bunlardan sonra e, böyle gerçek bir roman gibi roman okumak çok güzeldi. E, o yüzden e, eline sağlık diyelim yazarın. Hiç lafı uzatmayayım. E, gerçekten on numara kitap olmuş. E, alın okuyun ve doya doya tadını çıkarın derim. Abone, yorum ve görüşlerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.